İşleri başlıyor. Bu ne saygısı? Canım şu ağaç da çok ileri gitti yapmak için aynı günü seçmeleri şart mı bunların? Şikayet edeceğim. Orman komitesine şikayet edeceğim. Heh. Kakule dostum, bana bir şey mi söyledin? Ne? Bu gürültüyü sen mi çıkarıyordun? Ben de ağaç kakanlar için o kadar laf ettim. Ne? Gürültü mü? Ha, matkap. Matkabın sesinden rahatsız mı oldun? Üzgünüm. Ama dostum bu işi yapmam gerek. Her şeyin bir zamanı var canım. Sabah sabah dır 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 Bütün tüylerimi titrettin ya. Sabah mı? Sabah mı? Güneş doğalı çok oldu dostum. Sen güne başlamak için biraz geç kalmışsın. Geç kalmak ne mümkün. Her sabah şu horozlar ür ür, ür ür ür. Daha gün doğmadan ötmeye başlıyorlar. Tam onlar susmuştu ki bu sefer de sen başladın. Dır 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 Tamam. Demek horozlardan rahatsız oluyorsun. Onlar çok önemli iş yapıyorlar Kakule. Herkese sabah olduğunu haber veriyorlar. Senin gibi her şeyden şikayet etmiyorlar. Ya demek benim varlığımdan rahatsız oluyorsun. O zaman ben gideyim de sen de rahat rahat işini yap. <laughs> hey dostum bir dakika. Bugünlerde çok alıngan oldu bu kuş. çoğu çok iyi işçidir. Onların en gibi bir sürü aleti yok. Yine de çok iyi işler çıkarırlar. Ağaç kakanlar biraz gürültücü olabilirler. Ama ağaç kakanlar tıpkı bir matkap gibi çok sert ve güçlü gagalıdırlar ve ağaçları gagalarlar. Bu arada gagaları hiç acımaz. Çünkü onların gagaları ağaçlara bu kadar sert vursa bile acımayacak şekilde yaratılmıştır. Bazıları da ağaç kovuklarında çok sağlam yuvalar yaparlar. Eminim hepiniz bal peteği görmüşsünüzdür. O peteklerin arıların evi olduğunu biliyor musunuz? yapalım. Tamam yapalım. Peki nasıl yapacağız? Ee, e, e, bize birip gerekli. Benim çantamda var. çadır kuracağız. Ee, umarım. Ee, bir ucunu buraya bağlayalım. E ee, Yalçın yardım etse Peki. Ee, peki e, bu ucunu nereye bağlasak? E ee, buldum buldum dolaba bağlayalım onu. Tamam. Aa bu ip çok kısa. E ee, bu yetişmiyor. Başka ipim var mı Yalçın? Hayır, başka ipim yok. Aa, ama nereden ip bulabileceğimi biliyorum. Tamam. Ee... İşte, ipi buldum. Harikasın Yalçın, hadi bağlayalım. Ee, tamam. <laughs> evet. Evet. Bunu buradan arkasından Aa, böyle e, dolaştıralım. Ha e, orada düğüm at. <laughs> evet evet oldu oldu. Tamam oldu. Uh uh uh. Narçın burası çok yüksek oldu. Böyle olacağına emin misin? Ee şey hayır. Böyle olmayacaktı galiba. Hadi Narçın gel. Gidip ata binelim. Tıkıdık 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 tıkıdık. Neden tıkı böyle dık. oldu anlamadım. Ee, burası çok yüksek. Burası da çok alçak. Hadi Narçın. Ee, neyse canım. Alçak Yüksek oh! Uf. Alçak Yüksek Alçak Yüksek Alçak Of Çok yoruldum ama bitince harika bir dolap olacak. Bütün aletlerimi içine koyabileceğim. Bu dolabı yüksek bir yere asmalıyım. Böylece çocuklar erişemez. <laughs> Hay Allah. Dolabın yerini ölçmedim. Gidip bir metre bulayım. <gülüyor> <gülüyor> Koca ormanda sessiz bir yer bulamadım. Ya kurbağalar vraklar, ya kargalar gaklar.

Ok da ne? Of kakule, kızıl derili selamı. Bilmiyor musun yani ha Uk. Ben ben hiç kızıl deriliyle tanışmadım ki. Bak, narçın! gel gel. Bak burada ne var? Ha? Aa! Bu da kızıl Deriliye hoşça kal demek mi? Ha? Narçın bak bundan ne güzel sine olur. Yalçın bak bunun bir ipi var. Bu ne işe yarıyor olabilir ki? Sakın onu elektrik prizine takmayan. Bu sese daha fazla dayanamam. Aa evet. Bu elektrik prizine takmak için. gel gel ver bakayım şuna. Evet, elektrik. evet çılgın bu. Evet, işte priz burada. Hem açıyorlar, hem de bağırıyorlar. Demedim mi açmayın diye? Gürültü, gürültü, gürültü. Önce horozlar, sonra Elmer. Sonra da bütün orman. Tam kafamı dinleyecekken bu çocuklar... Artık uyumak istiyorum. Ben gidiyorum. Belki uzaya kadar giderim. Orası sessizdir herhalde. <laughs> Bu da neydi böyle? Ah. nasıl yaptın bunu? Hadi bir daha yapalım. Ee, hayır hiç sanmıyorum. Bu tehlikeli bir şey olabilir. Hadi tak şunu çılgın boğa. Bir şey olmaz. Hadi. Üf, bak bir şey olursa karışmam meraklı kartal. Tamam Hah! Ta ta! Eller yukarı! Evet, da, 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 tamam da, da. tamam, ateş etme! <laughs> tamam tamam! Ben herkesi yakalarım! Dur, dur orada! Ayy, vuruldum! Da, da. <laughs> Ben de yapmak istiyorum al, Yalçın! Al! Ee, e, yalçın, Yalçın bununla neler yapabiliriz bir düşünsene! Evet! Hadi bunu eve götürelim! Yalçın dur! Ee, hadi gidelim! Ama, ama dur fişi çekmemiz lazım! Aa evet! Çek! He ee, hadi gidelim! Hadi otur ee, gidiyoruz! İyi ki bu dolabı yapıyor. Metreyi bulmam ne kadar zaman aldı. Artık bütün aletlerim bir arada olacak. Yaşasın. Bu da ne? Bu nasıl olmuş? Ha? Ben bu delikleri açmış mıydım? Matkap, matkap nerede? Allah ya, Allah. Ya. testere, çiviler, çekiç, vidalar, metreyi de getirdiğime göre tamam. Ama matkap yok. Matkap yok. Çocuklar almış olabilir mi? Hayır. Olamaz. Zamanın canınız çok acır. Matkap. Matkap vidalar için delikler açar. Testere. Çok keskindir. Tahtaları kolayca kesebilir. Çekiç. Çivileri çakmaya yarar. Bir çiviyle iki tahtayı birleştirebilirsiniz. Vidayı da çivi gibi bir şeyleri birleştirmek için kullanabilirsiniz. Vidayı takmak veya sökmek çok daha kolaydır. Bunun için tornavida kullanılır. Metre çok gereklidir. Her şeyin boyunu ölçebilirsiniz. Matkap, testere, çekiç, vida, tornavida ve metre. ta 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 Yalçın nerede priz vardı? Bilmem. Aa koltuğun arkasında bir yer vardı. Oraya ee, takarız. Koltuk varken nasıl takacağız? Koltuğu çekeriz. Ee, hadi çekelim. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> al fişi al. Yalçın fişi taktım tamamdır. Ee, hani? Narçın? Ama bu çalışmıyor. Aa tamam hatırladım. Buradan çalışıyordu. Aa. Durun durun. Sakın açmayın. Elmer bunu çalıştıramadık. Bir de sen baksana. Neyse ki çalıştıramadınız. Nasıl bu kadar düşüncesiz davranabilirsiniz? Ee, Ama şey bir heyecan eksim. Bu tehlikeli bir alet. Oyuncak değil. Tehlikeli bir alet diyorum ve benden izin almadınız. E şey. Ya orada öyle duruyordu. Orada öylece duruyor olabilir. Ama yine de izin almalıydınız. Ben de ortalıkta bırakmamalıydım. Tamam. Bu konuda ben de hatalıyım. Sizin içinde ne kadar endişelendiğimi tahmin edemezsiniz. Bir yerinize yaralayabilirdiniz çocuklar. Özür dilerim Elmer. Ee, özür dilerim Elmer. Ne olursa olsun elektrikle çalışan hiçbir şeyle oynamamalısınız. Ayrıca tahtalarımı da delmişsiniz. Ah çocuklar. Ee, şey biz onu denedik sadece. Evet. Ama Elmer çok güzel delik açıyordu. Biz de portakalı delecektik. Ne? <laughs> Portakal mı? Şükürler olsun zamanında yetişmişim. Ee... Sanırım ben portakalı bu haliyle daha çok seviyorum. Çocuklar, eğer bir daha benden izin almadan eşyalarımla oynamayacağınıza kesinlikle ama kesinlikle elektrikli aletlerle oynamayacağınıza söz verirseniz size ceza vermek zorunda kalmayabilirim. Ay, ceza ceza mı? mı? Aa olamaz. Evet, söz veriyor musunuz? Evet, evet. evet, evet. Ee, söz veriyoruz Elmar. Tahtalarımı deldiğiniz için şimdi dolabı yeniden yapmam gerekecek. Buna siz neden olduğunuza göre sanırım bana yardım etmeniz gerekir. Aa evet ederiz ederiz. Tabii Elmer biz yardım ederiz sana. Hemen cecik yaparız. Peki matkapı da çalıştıracak mısın Elmer? Elbette. Peki ya Kakule? Ne olmuş Kakule? Hem sahi. Nerede o? Biz matkapla oynarken gitti gitti. Çünkü sesi onu çok rahatsız ediyormuş. Evet. Ya demek çok rahatsız etti. Peki siz Tonçin amcaya gidip matkapla derdiğiniz tahtaların aynılarından isteyin... ...bahçede görüşürüz. Hey, tamam yaşasın! yaşasın. Hey, hey. <laughs> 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 Kahvelengi, bu tek ne Bir uçak mı? Hayır... ...sanmıyorum. Dikkatli dinleyin. Araba mı çalışıyor? E, tut eti var. E, o zaman bir sandal. Sandal olamaz. Daha büyük bir şey bu. O zaman bir gemi. Gemi Bu bu başka bir şey. Ne konuşuyorsunuz siz? E, tey, tutet, var ya tutet. O biraz sonra boyayacağın Çamaşır makinesinin sesi. Evet. O bir çamaşır makinesi sesi. ...nasıl düşünemedik anlamıyorum. Sinan'ın annesi... ...çamaşır yıkıyor galiba. Hmm. Beyaz, sana çok iş düşüyor. Çünkü o bir beyaz eşya. E ne var bunda canım? Hemen Hemen boyayacağım ki bütün çamaşırlar tertemiz, bembeyaz olsun. Dikkat et renkli çamaşırları da boyama. Ay çok komiktin turuncu. Ben, ben nereyi boyayım, ben nereyi boyayım ha? Hmm. Hmm. Bak makinenin üstüne Sinan'ın annesi renkli sabunlar koymuş, onları boyayabilirsin. Birini ben boyayayım. Ee, birini de ben boyayayım. Ben de, ben de. Sepeti de ben boyayım bari. <laughs> Orada bir çalışma düğmesi olacak. Onu boyar mısın lütfen? Suyu maviye boyayalım. ...Sinan'ın annesi tam tek yıkadı. Biliyor musun? Sinan hiç çamaşır makinesinin düğmeleriyle oynamaz. Evet. Çünkü biliyor ki oynadığı zaman çamaşır makineleri çok çabuk bozulabilir. Makineleri de bozulursa annesi çamaşır yıkamakta çok sıkıntı çeker. Bunun için Sinan makinenin ve elektrikle çalışan aletlerin düğmeleriyle oynamaz. Şabaşı makinesi kurutmaya geçti. Evet kurutmaya geçti. <laughs> Bakın parça geliyor. Atıka çocuğunuz gidiyoruz. Galiba Kakule'nin başı dertte. Bakalım neler olacak. Sonunda sessizlik. Ne güzel şey canım şu sessizlik. Nedir canım? Dır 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 dır. Ağaç kakanlara da o kadar söylendim. Onlar bile bu gürültücü şeyin yanında sessiz kalırlar. Ah Elmır! neredesin dostum? Bak yine almışsın eline şu gürültücü şeyi. Olmaz ki canım böyle sabah akşam. Neyin var dostum? Hı. Bak bu kadar gürültücü işler yaparsan böyle strese girersin. Yoksa şu çocuklar canını sıkacak bir şeyler mi yaptı? Ben sana diyorum onlara daha sert davranmalısın. İyi bir ceza vermelisin. Aynı şeyi bir daha yapmazlar. Öyle mi düşünüyorsun? Tabii. Demek öyle düşünüyorsun. Tabii dostum tabii. Peki çocuklar kadar suçlu biri daha varsa ona da öyle sert davranmalı mıyım? Tabii dostum kim olursa olsun mutlaka ceza vermelisin. Peki çocukları Son derece tehlikeli bir aletle oynarken bırakıp giden tebeze bir kuşa nasıl bir ceza vermeliyim sevgili dostum söyler misin? Mesela mesela ben Ö, ne kuş mu? Elmir dostum ceza o kadar iyi bir şey değildir aslında anlayışlı olmak gerek çocuklar işte kakule bunu nasıl yaparsın çocukların matkapla oynamasına nasıl izin verirsin üstelik. Onları yalnız bırakıp gitmişsin. Ama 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 ben bütün sabah kafamı o kadar çok şişirdin ki ben de akıl mı kaldı dostum? Bu mükemmel. Senin için evet. harika bir ceza buldum. Kakule! Evet. Çocuklar! Matkap! <laughs> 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 Tarçın ve arkadaşları bugün de bitti. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın. Hem var onlara gelince çocuklar sevinince tarçın insanlar gülümser ne bilmek istersinler bir ton filizlenir sarplır çiçek açar sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuk.